Değerli hocalarımızdan da yorumlar gelmeye devam ediyor. Onlardan gelen saniyelik yorumları aktarmıştık. İkinci depremde kayda geçti. 4.7'lik depremin ardından bir sarsıntı daha oldu efendim. Ege Denizi açıklarında, Kuşadası açıklarında vatandaşlarımıza geçmiş olsun. Tüm detayları aktaracağız. Artçı sarsıntıların devam edeceği öngörüsü var. Deprem uzmanlarından gelen ilk yorumlar bu şekilde. Bu arada yeni bilgilendirme 5.1'lik bir deprem efendim. Artçı sarsıntılar diyoruz ama bir ana depremle daha karşı karşıya kaldı. Anlaşılan İzmir. Arkadaşımız Eda Eren karşımızda. Eda Eren, neler hissettiniz, neler oldu bitti? Birinci ağızdan öğrenelim İzmir'de Kuşadası açıklarındaki depremin etkilerini.
Evet, merhaba Can Coşkun. Öncelikle İzmir'de bir tedirginlik hakim şu anda. İki depremi arka arkaya yaşadık. 5-10 dakika içerisinde iki deprem gerçekleşti. Öncesinde ilk deprem 12.56 sularında oldu. İkinci deprem 13.10 sularında gerçekleşti ve ilkinden çok daha şiddeti yüksekti, daha da uzun sürdü ve bu tabii ki tedirginliğe yol açtı. Şu anda 2 yıl önce depremi en şiddetli yaşayan Bayraklı bölgesindeyiz. Burada deprem ya da sarsıntı daha da fazla tedirginlik yaratıyor. Şu anda arkamda gördüğünüz gibi iş merkezlerinin olduğu bir bölge burası ve insanlar, çalışanlar tabii ki tedirginlikle aşağıya indiler. Bir deprem daha olma korkusu var. İlk iki depremin Ege Denizi sularında ve Kuşadası açıklarında olduğunu öğrendik. AFAD'ın açıkladığı bilgilere göre 4.7 ve ikincisi de 5.1 büyüklüğünde deprem. Bir tedirginlik hakim. Tabii ki insanlar bir yandan da kendilerini korumaya çalışıyorlar. Herhangi yeniden bir deprem olma olasılığına karşı. Etraftaki insanlar birbirlerini aramaya başladılar. Şu anda internet çekmesinde de sıkıntı var. Size bağlantıda da ilk başta biraz zorluk yaşadık o yüzden. İnsanlar telefonla birbirlerine de ulaşmaya çalışıyorlar. Yakınlarının iyi olup olmadığını öğrenmeye çalışanlar var. Biliyorsunuz İzmir'de yaşanan deprem çok büyük yıkımlara sebep olmuştu. Ölümler gerçekleşmişti. Bu yüzden İzmir bu konuda biraz daha fazla hassas. Ufak sarsıntılarda bile çok yoğun tedirginlik, korku yaşanabiliyor. Bu yaşanılan deprem de yine tedirginliğe yol açtı ve özellikle Bayraklı bölgesinde iş merkezlerinin olduğu bölgedeyiz. Adliyeye yakın bir bölgedeyiz. Burada yaşanmıştı o büyük yıkımlar. Burada da insanlar şu anda dışarıdalar. Tedirgin bir şekilde iş merkezlerinden, evlerden dışarıya çıktılar. Daha büyük bir deprem olma korkusu var. Çünkü iki deprem arka arkaya çok kısa sürede yaşandı. Tekrar edelim, ilki ikincisinden daha uzun sürdü ve şiddeti daha yüksekti. Zaten AFAD da bu yönde açıklamada, paylaşımda bulundu. Gelişmeleri tekrar edeceğiz. Alandayız Can Coşkun.
Eda Eren teşekkürler, Yılmaz Yiğitler teşekkürler. Bir kez daha geçmiş olsun. Evet değerli izleyiciler, İzmirlilerden de çok sayıda mesajlar gelmeye devam ediyor. Bölge elbette depreme duyarlı, deprem tecrübesi var. Artçı sarsıntıların devam edeceği yönünde bilgileri de var. Bu arada bir son dakika gelişmesi daha olduğunu söylüyor değerli reji bizlere. Görelim arkadaşlar. Kuşadası açıklarında 4.7'nin ardından 5.1'lik bir deprem daha oldu. Ege Denizi'nde iki deprem kayda geçti.